Ortalık karıştı ve borsamız çok sert düştü. Bu düşüşün devamı gelebilir mi? Bu konular nereye evrilebilir? Daha on beşinde Kemal Kılıçdaroğlu'nun konusu var. İşler nereye gidecek? Borsa açısından öngörülerimi net bir şekilde paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar bir kere bu düşüşün ana sebebi ne? Acaba ülke tek adam düzenine mi gidiyor? Hani çevremizdeki Suriye, Irak gibi geçmişlerinde olduğu gibi muhalefet dışarıdan ellerle dizayn ediliyor. Türevi olmuştu onlarda da. Bu şekilde acaba tek adam düzenine mi geçiyor? Çünkü tek adam düzeninde ülkeye ne yatırım gelir, ne güven olur. Çok kötü bir durum. Bunun temeli bu aslında. Velev ki öyle olsun ki ben öyle düşünmüyorum. Bence hukuk devleti, Türk, Türk, Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devleti. Bunu belirteyim çünkü Twitter'da çok fazla tutuklanma <laughs> haberi gördüm. Dikkatli konuşmaya çalışıyorum. Velev ki öyle olsun. Yani kötü senaryo üzerinden gidelim. on beşinde de işte kazanabileceği adayı karşısına koyuyor diyelim. Bence öyle değil ama velev ki öyle diyelim. En kötü senaryo. Koydu diyelim. Ne olur sonra eğer böyleyse? Çok hızlı bir şey, yakın zamanda bir seçim olması lazım değil mi? Çünkü kazanabileceğin adayı koyuyorsan karşıya seçime gitmesi lazım hızlı olarak gibi geliyor bana. Yanılabilirim. Ya da öyle olmasa bile iki bin yirmi yedide bir seçim var. Evet, tek adam düzenine geçiliyorsa bile varsayım bir seçime gidilecek değil mi? Bu seçim ekonomisiyle ilgili ve faiz indiriminin devamı ile ilgili değişen bir şey yok. Tabii ki öyle bir senaryo gerçekten varsa ve ülkemiz öyle bir duruma gidiyorsa, bence değil. O senaryoda bile borsanın önünde bu birikmiş enflasyonun ve seçim ekonomisine girildiği dönemde güçlü rallilerin görünme potansiyeli devam ediyor diye düşünüyorum. Öyle değilse Kemal Kılıçdaroğlu gelecek. yirmi bir ya da yirmi dördünde, yirmi bir ve yirmi dördünde hem C H P kurultayı hem İstanbul İl Başkanlığı'nın kurultayı olacak. C H P oradan daha da güçlü bile çıkabilir. Yine bir sorun yok. Sonra yine konu faiz indirim dönemine giriyor. Yani aslında ki zaten bu ayın karışık geçeceğini öngörüyorduk. Bu ayın içinden çıktığımızda iş yine faiz indirimi ve parasal genişleme döneminin borsaya yansımalarına kalacak gibi geliyor bana. İşin sürpriz tarafı da Kemal Kılıçdaroğlu geldikten sonra belki kazanacak aday da var karşıda, hızlı bir seçime belki gidilmesi gibi. Ama tekrardan belirtiyorum, Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir. Diğer söylediklerim hepsi kötü kaygıları olan kişilerin o varsayımda dahi borsayla ilgili orta vadede negatif hislere kapılmaması için varsayımdır. Evet, <laughs> korktuğum <laughs> belli oluyor herhalde. Çünkü yine de sizlere söylemek istediğimi söylemek istiyorum. Ee, ama dikkatli de konuşmam gerekiyor. Özetle evet, bu ayı sıkıntılı geçirebiliriz ama sonrasında her türlü varsayımda bile bence borsanın önü açıktır ki bu ayın biraz sıkıntılı geçmesi de planlarımız arasındaydı. Kısa vadeciler on beş bin beş yüzün altına indiği için satabilir ama geri nereden alacağın sorunsalına cevabınız varsa. Herkese iyi akşamlar.